Herkese merhaba arkadaşlar. Hindili, kremalı, kaşarlı, mantarlı, muhteşem ötesi bir yemek yapacağız. Yani sote yapabilirsiniz. Onun yanında işte hindi kavurma yapabiliriz. Fakat kremalı bu şekilde yaptığınız zaman muhteşem oluyor. Şimdi mantarlarımızı soyduk. İlk başta kabuklarını nasıl temizliyorsanız temizleyin. Yani ben kabuklarını soyuyorum mantarın yıkayıp. Hindilerimizi de 750 gram hindi büyük tabaklıydı. Hindi buttan hazır tabii. Bunları aldım. Önce uzun uzun dilimler halinde kestim. Daha sonra küp küp hale getirdim. Şimdi bunların hepsini genişçe bir karnıyarık tenceresine alıyoruz. Yani geniş bir tencereye ya derin bir tencere de olabilir. Bunları tenceremize alıyoruz. Minik küp küp keseceğiz. Küçük küçük kesince daha güzel oluyor. Şimdi mantarlarımız bakın bu şekilde ben soyuyorum üstlerini tamamen yıkadıktan sonra hafif bir sudan da geçiriyorum. Hepsi tertemiz. Hindiler buzluktan çıkmıştı. Hafif buzlu kaldı hala. Şimdi hindilerimizin hepsini küp küp kestik. Bunu tavukla da yapabilirsiniz. Tavuk göğsüyle. Yani yağsız tavuk göğsüyle de yapılabilir. Şimdi soğanlarımızı, sarımsaklarımızı, patlıcanlarımızı aldık. Patlıcan burada 5 tane almıştım ilk ama 4 tanesini kullanıyorum. Hani sığmaz tencereye diye 4 tane patlıcanı şerit şerit kestim. Soğanlarımızı kesiyorum. 2 tane orta boy soğan. Yani bol soğanlı olmasına bir zarar yok. Çünkü hepsi eriyecek. O patlıcanlar da yani eriyecek. Soğanlar da ve soğan hani bütün yemeklerimize katıyoruz zaten, süper bir tat, lezzet veriyor. Bunda daha da bir başka bir lezzet veriyor. İçerisinde zaten soğan olduğu anlaşılmıyor. Nasıl kestiğimi şurada göstereyim. Ortadan ikiye kestikten sonra hemen tablaya, kesme tahtasına kapattım. Gözüm yanmasın diye. Daha sonra bu şekilde de küp küp hale kolayca getiriyorum. Bunu yaparken gözüme hiç soğanın asiti gelmiyor. O soğandan çıkan, ilk kestiğimiz zaman çıkan havası gözümüzü yakan şey, soğanın asiti. Sonra yapıştırdım ya tahtaya. Sonra kesiyorum bu şekilde dilim dilim. Yan çeviriyorum. Ortadan ikiye kesiyorum şöyle. Kesildi. Sonuna kadar gelmiyorum ellerim kesilmesin diye. Sonra başlıyorum küp küp kesmeye. En son kısmı zaten tekrar tabloya şöyle kapatıyorum. Tekrar kestim. Her tarafı küp küp olmuş oldu. Ve gözüm yanmadı. Bunu kestikten sonra da hemen gözümün önünden kaldırıyorum ki yüzüme gelmesin o asit.
İkinci soğanımızı da aynı şekilde kesiyorum. Rondoda çekebilirsiniz ama çok su haline gelmesin. Onu ayarlayabiliyorsanız rondoda, blenderda da çekebilirsiniz soğanı tabii. Hindiyi kontrol ediyorum arada. Bu arada ocağa oturtmuştum, onu söylemedim. Ocağa koymuştum. Arada kontrol ediyorum. Suyunu saldı. Kendi suyu. Hiç yağ koymadım. Kendi suyunu saldı. O suyu toparlarken bu malzemeleri koyacağız. Ama her tarafı bir rengi dönsün önce. Şimdi patlıcanları kesiyoruz böyle ortadan ikiye. Ondan sonra her birini 3 ya da 4 şeride küp haline, minik minik küpler haline getireceğim patlıcanları. Her şey minik minik kesilecek. Ben normalde de yemekleri de böyle minik minik kese kese yapıyorum. Hepsini böyle kaşık salatası edasında. Çünkü hepsi yemeğin salçasını, suyunu, tuzunu daha rahat, daha güzel emmiş oluyor. Daha hızlı pişiyor, daha lezzetli oluyor. Daha minik kesiyorum yani. Şimdi soğanları, patlıcanları karıştırdım gördüğünüz gibi. Bakın ayrı bir kapta. Hindilere bakın. Hepsinin rengi döndü. Suyu hala tam olarak toplamadı. Bunun içinde sarımsaklar da var. Sarımsak, soğan, patlıcan. Bunları koyuyorum. Sıra geldi mantarlara. Şimdi onları ilk çekerken hafif de bir sönecek. Yani tencerede yer kalmadı diye şey yapmayın, düşünmeyin. Kalmasın, zaten biraz sönecek o patlıcan, su salan bir sebze bildiğimiz gibi. Soğanlar da eriyor. Şimdi geldi sıra mantarlara. Canınız nasıl istiyorsa mantarı öyle kesin. Ben bunları da minik küp haline getirdim. O mantar görünümü gitti. Hani böyle başlıklı bir güzel, hoş görünümü vardır. O görünüm kaybolacak çünkü bu da neredeyse eriyecek yiyeceğin içerisinde. Bakın gördünüz nasıl eridi. Şimdi mantarları da ekleyeceğiz. Yani o patlıcanların biraz küçülmesini bekliyoruz. Küçülürken de kendi suyunu salıyor zaten bunlar. Soğan da kendi suyunu salıyor. O yüzden ben ne su ekledim ne yağ ekledim. Hiçbir şey koymadım. Mantar koyuyorum şimdi. Mantarlar da kendi suyunu salacak. Bunları da güzelce yerleştirdim. Kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Kendi buharıyla da pişmiş oluyor. Kapağını açıp ara sıra karıştırıyoruz. Bir de suyunu çekmiş mi çekmemiş mi onu kontrol ediyoruz. Çünkü suyunu çekmişse artık yanmaya ve altı kurumaya, kızarmaya gidecektir. O zaman işte yağ koyma aşamasına geleceğiz. Kendi suyunu çekince. Evet. Şimdi bir tekerlek kaşar peynirimizin 1/4'ünü alıyoruz. 1/4'ünü aldık. Rendenin ufak tarafıyla, en ufak değil, yani en büyük değil de bir küçük tarafıyla rendeliyoruz. Bakın.
Evet, bu kadar. Bir çeyrek kaşar peynirini yetiyor. Yani daha da çok koymak istiyorsanız koyun. Yağ, zeytinyağı, krema ve tuz. Zeytinyağı, yani ayçiçek yağı da olur. Riviera yağı da olur. Krema önemli şimdi burada. Kremalı yapacağız bunu. Yani bu yiyeceklerin üstü kaplanacak. Krema ile ve kaşarla görünmeyecek bu yemek. Yani böyle beyazlı soteli bir hani yemek olmuş olacak. Şimdi bakıyoruz suyu çekmiş mi? Evet, çekmiş. Yemeğimiz suyunu çekti. Yani mantarlar da eridi, pişti aslında. Patlıcanlar da. Şimdi yağımızı ekledik. Nerede yağ ekledik? Sırf burada ekliyoruz o yağı. Yani çok yağlı diyemeyiz artık bu yemeğe. Beşamel sos yapabilirsiniz krema yerine. Yağ, süt ve şeyle, unla ayrı bir tavada yapıp karıştırırsınız olur. Krema olabilir. Ben kremalı yapıyorum şu anda. Çok lezzetli. Ve besleyici değeri çok yüksek oluyor. Hem mantarlı B vitamini varmış. İşte sonra mantar, krema hepsi var yani. Kaşar. Şimdi tuzumuzu burada koyuyoruz. Tuz, karabiber isterseniz koyun. Ben sadece tuz koydum. Tuz bir tatlı kaşığına yakın. Her yemekte de böyle yapıyorum. Bir tatlı kaşığına yakın tuz. Bakın. Döktük. Şimdi karıştırıyoruz ki o yapışmasın oradaki yiyeceklere. Onu da karıştırdık bir güzel. Evet, kremamıza geldi sıra. Döktük kremamıza. Bir güzel bir paket krema yetiyor. Onu da çekmesini bekliyoruz. Çekti biraz, kapağını kapattık. Kremayı da biraz çekti. Çünkü kaşar peyniri hemen eriyor. O yüzden onun için biraz kremanın erimesini, çekmesini bekledik. Yiyecekler çeksin kremayı. Şimdi kaşar peynirimizi döküyoruz. Serpiyoruz üzerine. Yani fırında dökermiş gibi, sanki fırınlayacakmış gibi. Bu haliyle fırına verebilirsiniz. Kaşarlar kızarır, erir. Öyle de hoş olur. Böyle de zaten oluyor. Hem üstü kızarmıyor, daha iyi, yumuşak kalıyor. Evet, kapağını kapatmıştım. Şimdi pişti. Açıyoruz kapağını. Bakın. Biraz emek istiyor gerçekten. Çok çok kolay. Atın fırına pişsin falan filan. O tarz değil. Emek istiyor ama muhteşem ötesi lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesin tavsiye ederim. Yapın. Özel günlerinizin yemeği olsun. Yanına bir patates kızartması ve pilavla muhteşem bir yemek olur. Yani gerçekten hem lezzetli hem çok özel bir yemek. Elimize sağlık. Beğendiyseniz beğene basar, abone olursanız sevinirim. Bu tarz muhteşem yemekler, tarifleri de geliyor olacaktır. İşte böyle.
Hem besleyici hem lezzetli, hem göze hitap ediyor hem mideye hitap eden bir yemek. Hem sebze yemiyor evdekiler derseniz onun için de birebir sebze de yemiş oluyorlar, peynir de yemiş oluyorlar, hindi etini de yemiş oluyorlar. Yani fark edilmiyor hani yiyecek olanlar için. Çok lezzetli. Evet. Çok teşekkür ederim izlemiş olduğunuz için. Hepimize kolay gelsin işlerimizde. Mutlu günler, sevgiler. Hoşça kalın.